Böyle kolay poğaça yapımı görülmedi. Çay demini alana kadar hazır olacak inanılmaz kolay, mayasız ve kıyır kıyır bir poğaça tarifi hazırlıyoruz. Sen de bu kolay kaşarlı poğaça tarifini mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanala abone ol. Hemen hızlıca mayasız poğaçanın hamurunu hazırlayarak başlayalım. Bunun için 125 gram oda sıcaklığındaki tereyağı. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı hafif dolu olacak şekilde yoğurt, 1 tane yumurta, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 1,5 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı silme olacak şekilde tuz ve son olarak 1 tatlı kaşığı sirkeyi ekliyorum ve şimdi tüm malzemeleri spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Sıvı malzemeler birbiriyle güzelce bütünleşinceye kadar karıştırdıktan sonra şimdi sıra geldi kuru malzemelerini ilave etmeye. Unun çoğunu ekliyorum karıştırma kabının içerisine. Ben toplamda 3 su bardağı artı 2 yemek kaşığı dolusu un kullandım. Ve son olarak bir pakette hamur kabartma tozunu ekledikten sonra şimdi bu mayasız poğaça hamurunu yoğurarak hazırlamaya başlıyorum. Yumuşacık kıvamlı çok güzel bir kolay poğaça hamuru hazırlayacağız. Gerçekten hazırlayabileceğiniz en kolay poğaça tariflerinden bir tanesi, mutlaka kaydedip deneyin diyorum. Hamur toparlanıncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum ve sonunda toparlandıktan sonraki kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Böyle yumuşacık kıvamlı, asla ele yapışmayan çok güzel bir hamur hazırlamış oluyoruz. Çok fazla un ilavesi yapmayın. Ununu mutlaka kontrollü ekleyin. Böyle yumuşak güzel kıvamlı bir hamur olması gerekiyor çünkü. Hazırlamış olduğum bu kolay poğaça hamurunu hemen şöyle mandalinden biraz daha küçük parçalar alarak beze haline getiriyorum. Ben toplamda 14 parça olacak şekilde ayarladım. Öncelikle hepsini bu şekilde eşit olacak şekilde böldükten sonra şimdi hazırlamış olduğum hamurların her birini yuvarlayıp beze haline getirerek hazırlıyorum. Eğer hazırlamış olduğum bu kolay mayasız poğaça tarifini buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca yeni tariflerimden anında haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlayın. Böylece yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Poğaça hamurlarının hepsini yuvarladıktan sonra şimdi içerisine böyle birer parça kaşar peyniri ekliyorum. Dilerseniz beyaz peynirle de aynı poğaça tarifini hazırlayabilirsiniz. En lezzetli peynirli poğaça tariflerinden bir tanesi olacak.
Şimdi hemen hazırlamış olduğum bu poğaçayı gördüğünüz şekilde kapatarak hazırlıyorum. Zaten yumuşacık bir hamuru olduğu için kapatması ve şekil vermesi o kadar kolay ki anlatamam. Uçlarını böyle biraz kapattıktan sonra tekrar güzelce yuvarlayıp yuvarlak şeklini veriyorum. Ve kaşar peynirli mayasız poğaçanın şeklini tamamlamış oluyoruz. Hazırlamış olduğum tüm poğaçaları aynı şekilde hemen hızlıca kapatarak hazırlıyorum. Mayasız peynirli poğaçaların tamamının şeklini vermeyi tamamladıktan sonra hemen yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine biraz aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Ve ardından poğaçaların üzerinden bir tane yumurta sarısını böyle her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarılarını da sürdükten sonra fırına göndermeden önce üzerlerinden susam ve çörek otu serpiyorum. Ve ardından hazırlamış olduğum bu mayasız poğaçaları önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında güzelce kızarıncaya kadar pişmeye gönderiyoruz. Yaklaşık yarım saat 35 dakika arasında çok güzel bir şekilde kızarıyor ve istediğimiz kıvama geliyor. Ve fırından alıp ilk sıcağı çıktıktan sonra bu güzel mayasız poğaçalar artık servise hazır oluyor. Çay demini alana kadar hazırlayabileceğiniz en hızlı poğaça tariflerinden bir tanesi. 5 dakikada hazırlayıp fırına atın. Çay demini olana kadar mis kokulu kıyır kıyır poğaçalarınız hazır olsun. İster kahvaltıya, ister 5 çayına hazırlayabileceğiniz en kolay poğaça tariflerinden bir tanesi. Özellikle böyle kıtır kıtır poğaça tariflerini seviyorsanız mutlaka bu mayasız poğaça tarifimi deneyin diyorum. İstediğiniz gibi şekillendirebileceğiniz, isterseniz içine dereotu koyup dereotlu poğaça olarak da hazırlayabileceğiniz bu kolay mayasız poğaça tarifimi beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenin. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın ve kanala abone olun. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.